Sevgili dostlar, yepyeni bir videoyla daha herkese selamünaleyküm. Çalıştık geldik. Şöyle kuşlarımızı açtık. Kuşlarımız taşını, toprağını, yemini yiyor. Dostlar, bugün gene bir hastalık videosuyla karşınızdayım. Yaz ayı demek hastalık ayı demek. Bir de özellikle mevsim geçişlerinde çok hastalık olur. Bu kuşumuzda aşırı derecede yoğun balgam var. Yapıyor. Kendisi kanatsız bir kuş. Birkaç tane kuşumuzda gene var, tespit ettim. Dostlar, kanatlı kuşu sıcak havalarda uçurarak balgamını atabilirsiniz. Bir de böyle kanatsız kuşta balgam var. Bugün bunu nasıl tedavi ediyorum size bunu anlatacağım. Videoyu geçmeden önce ne yapıyorduk? Like atıyorduk, yorum atıyorduk. Abone olmayanlar hemen şuradan ücretsizken abone oluyordu. Dostlar, ilk baş kuşun bir boğazını temizleyelim. Kuşun boğazını temizlemek için şöyle bir yere düşmüş güvercin kanadı var. Kameraman yakına gel. Dostlar, kuşun ağzını şöyle açıp dur. Hı. Dostlar şöyle sokun. Hop. Gördünüz mü? Bir nebze de olsa temizledik. Şunu şöyle atalım. İkinci silahımız elma sirkesi. Elma sirkesi. Ondan sonra limon. Olmazsa olmaz sarımsak. Dostlar. Şırıngayı almayı unuttuk. Şöyle pompamız var. Sirkeyi şöyle bardağa suyla karıştırdım. Yarı yarıya gibi bir ölçü diyebilirim size. Bundan şöyle az bir şey çekelim. Bu kadar yeter. Gel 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 gel. Hı, yarasın. Dostlar, sirkemizi sıktık. Ondan sonra sarımsağı soyup şöyle ufak parçalara bölmüştüm ben. Bir tanesini hemen atalım.
Dur. Şöyle elinizle de boğazından. Tamam mıdır? Sirke, sarımsak. Dostlar. Bir de limon. Limonumuz da var burada. Limonu da hiç yapmaya gerek yok. Direkt ağzına sıkalım. Tamamdır. Bu işlemi geçene kadar tekrarlayacağız dostlar. Kuşa da bir maşallah demeyi esirgemeyin. Çok güzel bir kuşumuz. Şimdi bir tane daha var. Ona da yapalım. Hem izleyenler daha iyi görsün. Kameraman videoyu bir durduralım. Dostlar bir de şöyle gördüğünüz gibi küçük bir yavrumuz var. Kameraman gel biz şu hırıltısını, çok yoğun balgamda kendi kapı cücüğümüz. Maşallahınızı da esirgemeyin. Ayağında şöyle markaları. Dostlar gene buna da aynı işlemi uygulayacağız. Kanatla temizlemeye gerek yok. Anne babası sürekli buna kustuğu için. Acaba duyuluyor mu nefesi? Neyse. Pompamız nerede? Pompamız burada. Suyumuzu çektik. Sirkeli suyumuzu. Elma sirkesi olursa daha iyi olur. Duyuluyor mu ses? Hı. Yarasın. Savaşçı, iyileşeceksin. Dostlar. Gene bir parça. Dur oğlum dur. Hop. Gene bir parça sarımsak. Ondan sonra az bir limon. Görüküyor mu kameraman? Hı. Limonu boca etmemize gerek yok. Yeteri kadar döktük. Gene aynı bu işlemi iyileşene kadar devam edeceğiz. Şöyle bir gezinirken de resmini çekenmesi. <laughs> Dostlar, dediğim gibi bu işlemi düzenli olarak yapın. Kuşun boğazını da temizlemeyi unutmayın. Kuş kanatlı uçan kuşsa uçurmayı da ihmal etmeyin. Bugün de böyle bir videosunu istedim. Bu tarz sorularınız için veyahut da çekmemi istediğiniz videoları yorumda veyahut da bana Instagram'dan ulaşarak belirtebilirsiniz. Instagram adresim nerede? Kanalın açıklama kısmında. Emir_Can Yıldız 01. Bana oradan ulaşarak soru ve önerilerinizi belirtirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.